Mustafa, Karamani. Ocağımızda yanmış, yandıkça hiç olmuş, hiçlikte aşkı bulmuş dervişanımız. Şimdi niye çağrıldığınızı diyeyim de bilin. Kılıç vazifesini etmiş, sıra dervişana gelmiştir. Payitaht Konstantiniye'de görülecek mühim bir irşat vazifesi vardır. Hem devlet hem millet işidir. Zira bu topraklarda yurt tutmak erenlerin demidir. Ulularla istişare eyledik. Buyurdular ki soralım. Sorup da görelim. Cemi canımızda bu vazifeyi hakkıyla yapacak olan kimdir? Ne dersin Mustafa? Karamani böyle bir vazifeye layık mıdır?
Elhak layıktır şeyhim. Karamani attığı her adımda bizim önümüzü açan, yaptığı her işte bize kılavuzluk eden bir gönül eridir. Biz ondan her daim istifade eder, her müşkülümüzde nasibimizi alırız.
Estağfurullah.
O zaman sen söyle Karamani'm. Mustafa bu vazifeye layık mıdır? Konstantiniye'ye gidip irşat eyleyebilir mi? Gönülleri İslam'la boyayabilir mi?
Biiznillah yapar şeyhim. Bizim ona verecek hiçbir şeyimiz yok iken ondan alacak çok şeyimiz vardır. Biz onun aşkıyla şevk bulur, işaret ettiği her manada keyif eyleriz.
Estağfurullah.
Görürsünüz ya erenler, ne Mustafa bizi yanılttı ne de Karamani. Var olun, şad olun yarenler. Lakin Konstantiniye vazifesine bir gönül eri gidecek. Çünkü ona ateşten gömleğimizi, çuldan hırkamızı giydireceğiz. Onu da bir sualle seçmeye karar verdik. Bakalım bu sualin cevabı kime nasip olacak? Dergahımıza mihmandarlık eden, bize bu mübarek yolu açan, eşiğinde huzur, ardında hüzün, içinde sükun bulduğumuz şu mübarek kapı ne kapısıdır?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İkiniz de çekileceksiniz. Ağzınızdan söz çıkmayacak. Ağzınıza lokma, gözünüze uyku girmeyecek. Geceye değin vaktiniz vardır. Aklınız, kalbiniz ve ruhunuzla sadece bir sualin peşinden koşacaksınız. Bu kapı ne kapısıdır? Sualini alan çıksın. Gerisi yamacımızda halka olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.